İktidar bütün devlet olanaklarını ve devlet mekanizmalarını kullanmış olmasına rağmen seçimi kazanamadı. Yüz binlerce trolleri ile bizzat Cumhurbaşkanı adaylarının ve tüm AKP yandaşlarının beyanları ile partimizi, Sayın Genel Başkanımızı, Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu, bizleri terörle ilişkilendirmeye çalıştılar. Yüzlerce televizyon kanalı, gazeteleri ve yüz binlerce trolleriyle de halkımızı buna inandırdılar. Oysa terörün elebaşıları onlar. Bu ülkenin başına FETÖ belasını bela eden, FETÖ terörünü bela eden onlar. HDP ile PKK ile kol kola sarmaş dolaş olan onlar. Peşmergeleri Cumhuriyet'in kuruluş yıl dönümünde halay çekerek, davul zurnalarla Türk askerine selam durdurarak, Türk bayrağını gönderden indirerek, Türkiye'den Habur sınır kapısından Kobani'ye gönderen onlar. Peşmerge elebaşısı Mesut Barzani ile Şivan Perver'le otobüsün üstünde Diyarbakır'da halay çeken onlar. Oslo'da Dolmabahçe Sarayı'nda pazarlık yapan onlar. Ben talimat verdim kaymakamlarıma, valilerime görmezden gelin diye peşmergeler Güneydoğu'yu hendeklerle donatırken, hendek eşerken görmezden gel talimatını veren onlar. Osman Öcalan denilen Abdullah Öcalan'ın kardeşi terör elebaşı kişiyi TRT'ye çıkaran onlar. Daha dün seçim öncesi İmralı'ya heyet göndererek Abdullah Öcalan'dan imdat isteyen, aman dileyen onlar. Bizim terörle bir ilişkimiz olamaz. Bu PKK terör örgütünün kurşun sıktığı, öldürmeye çalıştığı tek lider Kemal Kılıçdaroğlu. Bu nedenle de bu yalanlarına halkı inandırdılar. Diğer taraftan devletin tüm maddi olanaklarını vatandaşımıza sosyal yardım adı altında sadaka dağıtan onlar ikinci turda ne yaparlarsa yapsınlar, ne yaparlarsa yapsınlar halkımıza bu gerçekleri anlatacağız ve Allah'ın izniyle ikinci turda Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu 13. Cumhurbaşkanı olarak seçeceğiz. Sevgili yurttaşlarımızın AKP ve yandaşlarının bu yalanlarına inanmamalarını ve ikinci turda ülkemizin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına destek vermelerini, 28 Mayıs'ta sandık başına gitmelerini ve ülkemizin geleceğinin ellerinde olduğunu, bu karanlık düzene son vermenin ellerinde olduğunu unutmamalarını diliyorum.